Ne oldu ya?
Babam annemle kavga etti, annem evi terk etti.
Ya bu devirde karısını döven mi kaldı ya? Ayıp sana ya. Senden daha cani bir koca yoktur. Ne oluyor ya buna?
Verdin gazı, verdin gazı, adam kendini üvey baba Halil sanıyor.
Sabriye, bu yağmura karşı içilir be.
Ne dedin Halil?
Bu ne yapıyor?
Sabriye'yi oynuyor işte, zehirlendi ya, yardım ediyorsun.
Bu yağmura karşı içilir dedim. Sakat Sabriye. Şimdi sağır Sabriye oldu.
İçecek misin yani?
Ne demek içecek misin? Yok hayır, yıkanacağım Sabriye.
Halil.
Ne Halil, Halil, ne Halil, ne Halil, Halil. Ne konuşuyorsun? Git rakıyı getir hadi. Tavırlara bak be. İçki istedik diye neredeyse dövecek beni. Bunun suyu ısındı. En kısa zamanda bunu değiştirmeli. Çüş! Kafamı kırsaydın bari. Lan ne kadar değerli biliyor musun sen bunu? Her gün zam geliyor buna be. Lan ne bakıyorsun? İndiririm kafana ha. Ne bakıyorsun?
Ramazan ayındayız abi.
Yazıklar olsun Sabri. Bu rakıyı nasıl getirip önüme koydun? Ayıp, günah, mübarek günde ha. Kaldır şunu gözümden hadi. Al.
Affedersin Halil, suç benim.
E hadi bana da müsaade.